Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Geri buldum, bekliyorum.
Ananı sikeyim, düştüm. Ali.
Ben yaktım amına koyayım. Diyorum bu adam ya. Hiç
Oğlum sabahtan beri hiç dinlenme yok.
Ee, benim yayınlar böyle reis. Sabahtan akşama kadar.
Ya benim yayınlar nasıldı Halil'cim? Ha sen benim yayınları A, örnek al.
Senden örnek alıyoruz abi.
Aferin.
Öğretmenler günün kutlu olsun kanks.
Ben öğretmen değilim kardeşim.
Olsun, kahpeliği sen öğrettin bize.
Nice.
Halil.
Var.
Halil. Senin düdü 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 düdüklerim Halil.
Ne oldu amına koyayım, yine ne yaptın?
Bu oyundan sonra ne yapıyoruz? Edit'e geçiyoruz, tamam.
Tabii efendim.
Tamam, bana fark etmiyor ya.
Kim düştü?
Arka, arka.
Dur kardeşim geçme.
Ananı sikim, mermi kalmadı ki.
Sen medium'a mı döndün lan?
Aynen. Halil'i kaldır.
Yasin'i kaldır. Amına koyayım Yasin safe'deydi.
Ananı sikeyim. Nere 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 nere? <laughs> Amına koy. Neredesin Yasin?
Sakin ol. Sakin ol.
Lan.
Abi Uğur, Uğur abi onu al.
Ah sikerim ama bak ben bu var ya Yasin, ne oldu oğlum bize böyle?
Yasin'in götünü s**ti Yasin'in Yasin'in amına koydurttun.
Abi ne oldu ya böyle
Attım yukarı.
Misfortune for the Jet Setters. Team wiped.
Kasada pusan varsa kendimi sikerim.
The Jet Setters are re-engaging. The Socialites are truly influencers this match. They've
Amına koyayım, klasik tuzağı kurayım diyecektim Yasin. Ben mi siktin?
Ben de sana ne yapayım oğlum, ben öldüm.
Zıplatmayı sen koydun.
Hayır, ben zıplatma yok benim.
Uğur abi mi koydu?
Ha, ben koydum ben koydum ben.
<laughs>
Ben koydum da oğlum ne oluyor lan, dur dur.
Yasin'i kaldır bari. Yasin'i
Kaldır, geldiler ama ama geldiler geldiler. Hadi ama.
Yarrağı yedik sen.
Ben yedim oğlum, yedim yedim. Bayağı bir yedim.
Uğur abi onu kaldır, onu kaldır.
Kaldıramam. Keskin nişancı var amına koy.
Aa doğru, Uğur abi götten.
Aa götten götten. Oyaladım bayağı ama ya. Süper.
Aferin gerizekalı.
Kasayı alıyor, kasayı alıyor, kasayı alıyor. Alma.
Hayır.
Basmayın mı?
Into action, stealing a
Yalvarıyor adamlar amına sikeyim. Alma alma.
Amına koyayım.
Alma alma.
Alışları kuvvetli.
Ya sen ne yapıyorsun?
Kanka bilmiyorum ki. Buraya çıktım da kötü oldu galiba. Bilmiyorum.
Ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Ne bileyim amına koyayım, belki oradan oraya geçerim diye.
Adam adam Kemal Sunal bir
Ya seni ben amına pembesinin de vur o çok güzel.
Öldü.
Aman ha pembesin.
Gözüm yandı. <laughs> Ne oldu lan öyle?
Ne oluyor beyler?
Adam zıpladığı için vuramadım. Adam zıpladığı için vuramadım.
Yalnız kasa gidiyor be.
Socialites.
This is one time they won't want to be the talk of the town.
Kasa gidiyor be. Gitti be.
N T seks.
Gitti be. Gitti.
Tamam ağlama artık.
Ağlamıyorum tamam. Diğer kasaya.
The socialites have returned to the arena.
Hadi beyler şuradan.
Amına koydum bak hala bizi deniyor.
What a way to open the match.
İyi öğrenmişsiniz en azından.
Ali, Ali beni aslan amına koydun.
Sen ne zaman öldün amına koyayım? Ne ara öldün
Amına koyayım? Cesedime baktım iki saat.
Oğlum.
Kanka köprü kapandı şimdi geri dönmekle uğraşmayayım dedim ya. Çok yorucu bir süreç.
Bu kadar yıpratma ya kendini.
Eyvallah.
Rica ederim ya. Canı sağ olsun.
Amına koydum seni.
Amına koyayım. Ne zıplayayım artık. Eyvallah oyun baba.
Bak deminden şimdiye geldim.
Ananı sikeyim, adamın tam üstüne düştüm ya.
Socialites are pushing in.
Biri yanıyor. Bunu sikmişler.
Aha.
Kasayı al git, kasayı al git.
Kasa nerede?
Buradayım. Benim amımda git işte.
Ananı sikeyim, su kapandı.
Merhabalar.
Ananı sikeyim, orospu çocuğu nasıl patlattı? Tam kasayı aldım ya.
Abi ben seni... Ha hadi. Amına koyayım ya, neler oluyor ya, beni bir salın amına koyayım.
Allah için ölme, ölme. yirmi saniye başa sayacağım.
Hayır aynen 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 saklan. Saklan saklan buraya saklan.
Bir saniye geçme.
Adam çıktı karşına. Zıpla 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 zıpla. Zıpla.
Sakin ol, sakin ol.
Doğduk doğduk. Doğduk.
Gitti ya.
Ananı sikeyim düştüm. Ali. Ama yapma, bu olmaz. Zor.
Götümdeki inşallah takım arkadaşımsın.
Evet evet o.
The Jet Setters have started a cash out.
Evet, evet, o. Öldü bir.
Eline sağlık. Gelmeye çalışacağım.
Kimse yok, değiştiriyorum.
Değiştir. Bak o zıplamayı atıyorum buraya.
Jump pad deployed.
At.
Explosive mine armed.
Tam üstünde de oraya nasıl çıkacağım ben amına?
Dropping a glitch trap. Glitchy surprise set.
Ben karşı taraftan savunacağım bizi.
Looks like a team wipeout for the Jet Setters.
Tamam.
The competition told them to go fly a kite.
Ben de buradan.
Karşıdan destek atacağım ben. Sıkıntı yok.
Throwing fire. The Jet Setters are back. Team respawned.
Aşağıda boş delikler açıyorum üstünler diye ama.
Ananı sikeyim. Nasıl düştüm ben ya?
Ya bunu buraya kim koydu acaba ya? Güzel.
This might burn.
Çok güzel. Hadi sen de kasa. Yasin sen de kasa.
Sıkıntı yok.
Arming a mine!
Aa sen niye öldün? Kalk.
Düş, ben bir şey yedim ben ama ne yedim bilmiyorum.
Kalk. Kalk abi.
Kalktım.
Eyvallah.
Benim yerim çok iyi.
Teşekkür ederim.
Al oğlum.
Buraya gelmeyin sakın. Buraya gelmeyin. Ben buradan sürpriz yapacağım ama siz ölürseniz ben sikeceğim.
Trap is set. Jump pad here.
Güzel.
This'll burn.
Biz de biz de kasa. Yasin kaldırmaya.
O kasayı... Aa.
Trap is set.
Beni aşağı düşürdü ama.
Güzel Halil.
Tamam.
O kasa bizde ya. Tamam sorun yok.
Biz de biz de.
Sorun yok. Sorun yok.
Basarım, kaçarım, giderim.
The socialites are stepping into the limelight now with the
Yürü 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 Halil. Bak.
Kaç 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 kaç.
lead.
Ya erkek ya. Tam doğduk Halil.
We are halfway through now. The
Yürü.
üçe.
anticipation is driving me crazy. Showing the others
Amına koyayım.
Kasa bizde.
how it's done. It's the big splash.
Hani.
Vault three is being unlocked by the socialites.
Aynı camdan geri çıkacağız kanka.
Mayın atıyorum buraya.
Deploying a
Çekil.
Ananı sikeyim yanıyor.
surprise.
Lan geldi geldi.
Ben yaktım amına koyayım. Neden yanacak başka?
Tamam yürü yürü. Kimde o kasa? Uğur abi sende mi?
Kimde?
Yürü.
Yo, Halil'de.
Ben de ben de ben de ben de.
Burada adam.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Ha Halil sende mi?
Help me.
Well, there's no backup now for the remaining member of the Big Splash.
Help me. Guys. Help me.
Help me! Help me!
Geliyoruz geliyoruz, dur oğlum.
Hareket edenmiş bu yarra yedik. Hareketli olanmış beyler. Mecbur bekleyeceğiz.
Ananı sikeyim.
Atlayacak yeri buldum, bekliyorum.
Kurtardım hmm, abi.
Atladım atladım atladım.
Çok az canım var. Çok az canım var. Oğlum gitme lan, gitme lan. Lan gitme.
Thanks to the socialites.
Amına koy-
Amına koyayım, gitme dedim lan.
Bana yardım lazım.
To the front from the socialites.
Gitme dedim sana ama hemen. Neyse enti geliyor adamlar. Kalabalık. Baya kalabalık.
Yok,
Taret var ya, anasını ağlatır Halil.
Anasını ağlatır da.
Yasin de burada, tamam. Çok güzel. yedi saniyem var. Kasadan uzaklaş istersen Yasin.
Abi buraya geçtim.
Turuncuların ağzına sıçtım ben.
Orayı da yaktım.
Ben de yaptım.
Oo. Lan ben yandım lan ben yandım lan ben yandım.
Amına koyayım, aşağı düştüm.
Kim nereden geldin orospu çocuğu ya.
Benim taret vuruyor lan bir.
Çıkmasını bekliyorum.
Kaldırıyorum kaldırıyorum kaldırıyorum. Ananı sikeyim hadi. Kaldırdım. Ben düştüm. Geldi.
Mermim yok ki amına.
Tamam, kasa bizde ya.
Ananı avradını götürmez.
Hayır değil.
Kasa bizde bizde.
Bizde bizde doğru hadi.
Tam varken yarram yesinler.
Alıyor alıyor alıyor, kasayı alıyor.
Nasıl alıyor amına koyayım ya? Daha ne yapacağım ben bunlara?
Yo a, alıyor, evet alıyor. Maalesef kaybettik.
Yarramı kaybettik.
Ah al aldın ha, aldın
Güzel. Eline sağlık.
On this match.
mı? Biz buradayız ya, biz buradayız yani.
<laughs>
Helal,
Ben
And now we
elinize sağlık.
buradayken o işte o.
celebrate as one team of contestants becomes a group of rising stars.
Elinize sağlık.
Oh.
Thanks again to our